Herkese selamlar dostlarım, öncelikle Gözleri Karadeniz dizisi hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dizimizin yeni bölümünde Osman Maçeri'nin yaşayacağı büyük pişmanlık adeta ekranlara damga vuracak gibi görünüyor. Oğlu kontrolünü tamamen kaybedip tabancayla Mehmet'i vurduktan sonra Osman Maçeri'nin dünyası bir anda başına yıkılacak, bir babanın kendi evladını böylesine karanlık bir uçuruma sürüklediğini fark etmesi, Osman'ı hem içsel hem de ailesel bir hesaplaşmanın tam ortasına itecek, ne yaparsa yapsın bu büyük yükün altından kolay kolay kalkamayacak gibi duruyor. Seyirciler ise Osman'ın bu olaydan sonra nasıl bir dönüşüm yaşayacağını merakla bekleyecek, Mehmet'in yaşadıkları dizinin tansiyonunu çok daha artıracak, ölümle burun buruna geldiği bu olaydan sonra Mehmet karakter olarak sertleşecek, yaşadığı travmayla baş etmeye çalışırken etrafındaki herkesle arasına mesafe koyacak, özellikle Osman Maçeri ile ilişkisi tamamen değişecek. Mehmet, Osman'ın oğlunu böyle bir noktaya getirmesini asla kolay kolay unutamayacak, zaman zaman Osman'ın yüzüne baktığında bile o anı yeniden yaşayacak ve bu da affetme sürecini iyice zorlaştıracak. Yeni bölümde Osman Maçeri fırsat buldukça Mehmet'in yanına gitmeye çalışacak, kendini affettirmeye uğraşacak, bir baba olarak elinden geleni yapacak ama Mehmet'in içinde oluşan duvarlar o kadar yüksek olacak ki kolay kolay yıkılmayacak. Seyirciler yorumlarda Mehmet ne zaman yumuşayacak? Osman'ın çabası ne zaman karşılık bulacak? Gibi soruları uzun uzun tartışacak, çünkü Mehmet'in yaşadığı acı artık öfkeye dönüşecek ve bu öfke dizinin gidişatını belirleyecek. Öte yandan Osman Maçeri'nin kendi oğluyla da büyük bir hesaplaşmaya gireceği konuşulacak, oğlunun işlediği bu ağır hatanın hem aileyi hem de çevreyi nasıl etkileyeceği dizinin geleceğinde önemli yer tutacak, Osman'ın karakter olarak çok daha olgunlaşacağı, hatalarını telafi etmek için büyük adımlar atacağı görülecek, seyirci de bu süreçte Osman'ın vicdanıyla verdiği mücadeleye tanık olacak. Dizinin ilerleyen sahnelerinde Mehmet'in yavaş yavaş iyileşmeye başladığını göreceğiz, ancak bu iyileşme hem fiziksel hem de duygusal açıdan çok sancılı olacak. Mehmet daha dikkatli, daha temkinli ve daha sert bir karakter dönüşümünün içine girecek, attığı her adımda yaşayacağı kararsızlık izleyicinin, Mehmet haklı mı? Osman gerçekten affedilmeyi hak ediyor mu? Şeklindeki tartışmalarını alevlendirecek. Tüm bu yaşananlar dizinin sosyal medyada geniş yankı uyandırmasını sağlayacak, özellikle YouTube yorumlarında izleyiciler Osman gerçekten pişman mı? Mehmet bu olaydan nasıl çıkacak? Baba oğul yeniden bağ kurabilecek mi? Gibi soruları uzun uzun değerlendirecek, kimi izleyiciler Mehmet'in asla affetmeyeceğini düşünecek, kimileri ise zamanla her şeyin düzelebileceğine inanacak. Finale doğru Osman'ın Mehmet için yapacağı fedakarlıklar artacak, Mehmet iyileştikçe, Osman'ın kalbindeki pişmanlık daha da ağırlaşacak ve bu durum dizinin duygusal yönünü iyice güçlendirecek, sonunda Mehmet ile Osman arasında bir barış kapısı açılacak gibi görünse de bu barış hiç kolay olmayacak, Mehmet affetmek için büyük bir sabır gösterecek, Osman ise affedilmeyi beklerken her geçen gün daha da yıpranacak.
Yeni bölüm tamamen duygu yüküyle dolu olacak dostlarım, seyirciler hem şok olacak hem de karakterlerdeki dönüşümü yakından takip edecek, bu bölüm YouTube'da dizinin kırılma noktası olarak konuşulacak. Bu sırada Mehmet'in annesi Nermin de oğlunun vurulmasının ardındaki asıl sebebin kocası Osman olduğunu öğrendiğinde adeta yıkılacak, bu gerçeğin ağırlığı Nermin'i derinden sarsacak, yıllardır kurmaya çalıştığı aile düzeni bir anda çökecek, Osman'ın kendi ailesini böyle büyük bir tehlikeye sürüklemesine karşı Nermin'in öfkesi giderek büyüyecek, Nermin hem eşine hem de yaşananlara sebep olan tüm karanlık ilişkilere çok sert tepki verecek, artık bu evde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Nermin hastane koridorlarında oğlunun yaşam savaşı verirken Osman'ın yüzüne bile bakamayacak, Osman ne diyeceğini, nasıl açıklayacağını bilemezken Nermin'in sessizliği bile bir tokat gibi çarpacak, Nermin'in Osman'dan hesap soracağı gün yaklaştıkça içindeki fırtına daha da büyüyecek. Evde Nermin ile Osman arasındaki gerginlik tüm ailenin atmosferini değiştirecek, Nermin artık Osman'ın evin içinde rahatça dolaşmasına bile tahammül edemeyecek, her adımında ona karşı soğuk ve keskin bir tavır sergileyecek, Osman ise karısının bu halini gördükçe daha da çökecek, yaptığı hatanın bedelini bir kez daha hissedecek, seyirciler YouTube yorumlarında, Nermin haklı, Osman bunu nasıl yaptı, şeklinde tartışmalara girecek. Mehmet gözlerini açtığında annesinin elini tutacak, fakat Nermin o an hem büyük bir sevinç hem de tarifsiz bir acı yaşayacak, oğlunun hayatta kalmasına sevinse de, bu hale gelmesinin ardında kendi kocasının olması Nermin'in içini yakacak, Mehmet iyileştikçe Nermin oğlundan güç alacak, ancak Osman ile arasındaki uçurum giderek büyüyecek, Nermin bir anne olarak oğlunu korumak için gereken her şeyi yapacak, Osman'ın eskisi kadar güçlü olmasına asla izin vermeyecek. İlerleyen sahnelerde Nermin'in öfkesinin hem aile içi dengeleri hem de Osman'ın gelecekteki kararlarını derinden etkileyeceği görülecek, seyirciler Nermin'in duruşunu bir anne gücü olarak yorumlayacak ve onun tepkisinin olayların seyrini tamamen değiştireceğini konuşacak, Osman'ın pişmanlığı Nermin'in öfkesinin karşısında hiçbir anlam taşımayacak, Nermin oğlunu bu hale getiren herkesten tek tek hesap soracak. Dostlarım, son olarak şunu da söylemek gerekiyor ki Gözleri Karadeniz dizisinin rakiplerinden biri olan Bahar dizisi artık yayın gününü değiştirmiş olacak, bu değişiklik reyting dengelerini ciddi şekilde etkileyecek, özellikle Gözleri Karadeniz için büyük bir avantaj ortaya çıkaracak gibi görünüyor, çünkü Bahar dizisi uzun süredir aynı gün yayınlanarak Gözleri Karadeniz'in izleyici kitlesini bölüyordu. Bahar gün değiştirince Gözleri Karadeniz artık o akşamın en güçlü yapımlarından biri haline gelecek. Yeni yayın günü sayesinde Gözleri Karadeniz daha rahat bir reyting alanı bulacak, izleyiciler bölünmeyecek ve sosyal medya etkileşimleri artacak, seyirciler artık iki dizi arasında kalmayacak, bölüm yayınlandığında trendlere girecek mi diye yorumlar yapılacak, YouTube yorumlarında, Bahar'ın gün değiştirmesi Gözleri Karadeniz'in şansı oldu, şeklinde mesajlar sık sık öne çıkacak.
Ayrıca yapım ekibi de bu avantajı değerlendirmek için daha iddialı sahneler hazırlayacak, hikayenin temposu artırılacak, karakter çatışmaları güçlendirilecek ve seyircinin ilgisi sürekli diri tutulacak. Böylece dizi yeni reyting koşullarında zirveye doğru daha hızlı bir çıkış yapacak, oyuncu performansları da çok daha görünür hale gelecek. Kısacası dostlarım, yayın günü değişikliği Gözleri Karadeniz için önemli bir dönüm noktası olacak, rekabet azalacak, izleyici kitlesi büyüyecek ve dizinin yükselişi daha belirgin şekilde hissedilecek. Bu hamle dizinin geleceğine büyük bir ivme kazandıracak.